Evet arkadaşlar, bugün sizinle map'tan da anladığınıza göre ve oyundan da anladığınıza göre Melon Sandbox 4. bölümü sonunda çekiyoruz. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Oh, tot. Peki konumuz ne olacak? Konumuz Melon Sandbox'a Fortnite'ın birleşimi olacak. Bunu canlı yayın açabilirim. Yani yoruma birisi aç derse açmaz. Yorum açma derseniz açmayalım. Yani siz karar vereceksiniz. Hiç yorum gelmezse de ikisini de yaparız. Yani yapabilir miyim bilmiyorum. Canlı yayın belki olmayabilir. Yani canlı yayın belki izin vermeyebilir. O yüzden kesin değil canlı yayın. Bakacağız. Canlı yayını açamazsam şey yapacağım. Nasıl işte canlı yayını açamazsam video çekeceğim. Videodan atarım. Neyse arkadaşlar, konumuz da Fortnite'da Melon Sandbox'un birleşimi. Hadi o zaman G Ç Y. Ah, ne oluyor lan? Biz niye yere düştük? Fortnite'da böyle bir şey yok mu? Abla bu elimdeki silah böyle değildi. Altı patlar böyle değildi kanka. Ha bu taramalı da böyle değildi. Ne oluyor oyuna ya? Bunlar kim lan? Lan. Mısır. Mısır'a benziyor bu. Aa yeni mod. Ah düşman. Düşman düşman. Düşman kanka. Lan. Lan sıkamıyorum. Ah. Bunda farklı sıkılıyor. Lan oyun değişmiş herhalde. Ya tam oyundayken güncelleme mi geldi ki? Yok gelemez. Bilmiyorum. Aa, çok gerçekçi. Bu Fortnite'tan kat kat daha gerçekçi oyun şu an. Anlayamadım. Bu ne? Peki pompalıyı da nasıl sıkıyoruz? Bakayım. Gerçekçi dediğin. Hayır beni öldürme. Sıkacağım. Sıktım. Sıkamıyorum. Sıkamıyorum ben bunu. Bu ne? Kalk lan ya. Oh, ne? Benim silahım çok güçlü. Ha normalde taramalı daha güçlü. Evet ama oyunda demek ki bu daha güçlü. Hadi bakayım. Ya öf.
Hayır, beni öldürme. Yardım edin. Yardım edin. Oh, polis. Polis. Polis ne alaka ya? Bir git. Oh, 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 polis. Acil gel. Polis. Allah. Polis bunun evine gitti. Oh. Ne oldu lan? Ya doğru. Fortnite'de yok oluyor ya. Doğru ya, bir anda unuttum mu? Böyle gelince değil mi? Evet. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Kanka ben nasıl bu kadar zıpladım? Oyun çok iyi. Wow. Karakterime ne oldu? Cam yerine böyle bir şey bastım. Aa, yok oldu. Aa, aynı şeyi görüyor. Evet. O zaman ben de geleyim. Oh, bu dünya çok eğlenceli. Evet ya. Başka ne yapsak? Aa. Bu ne lan, bir anda ışınlandı. Bu ne? Bu ne? İnterneti kapattım arkadaşlar. Öl. Öl. Seni öldüreceğim. Oh. Ah, bunun kafası cam değil. Doğru. Peki. Lan bu ne testere? Ya bunlar nasıl spamlanıyor? Öl. Öl. Öl dedim sana. Oyun çok kasıyor. Çok kasıyor. Eline vur. Eline vur. Kaka. Kanka. Oh. Ya. Ha, oyun çok gerçekçi. Onu öldürmeliyiz. Evet. Eline çok sıktım. Yere inebiliyor. Tamam. Eline sık onun. Eline benimki işlemiyor. Daha benimki gövdesine işliyormuş. Oh, öldü. Oh be, bunlar niye yok olmuyor? Harbiden ya. Aa, yok oldu.
Oo. Bir dakika, şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak, dur be. Lan zaman durdu. %100 zaman durdu. Aa ya. Ya. Arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyorum da. Siz anladınız ne yapmaya çalıştım. Havada dur sen. <laughs> Siz anladınız ne yapmaya çalıştım değil mi? Ya tıklayamadım. Ya kanka aklıma bir şey geldi ama yapamıyorum. Ah aldım. Yeah. Artık onlara bunu batırabilirim kanka. Ay, hayır yok olacak değil mi? Ha, yerdekiler yok oluyormuş, tamam. O kanka artık beni iyileştirsen. Öf ya. Ben niye ölmedim bir de? Yeniden canlan. Ah, la totoma yine girdi ya. Heh, vururum sana böyle. Oy. Takla. Bir de oyun 2D mi olmuş? Ben mi yanlış anladım? 2D olmuş dedikten hemen sonra. Oh! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kaka ya ben nasıl buraya düştüm? Oğlum nasıl yaptım onu? Neyse. Ben seni canlandırırım ölsen. Nasıl öleceğim ki? Adam yok. Bir şekilde buraya gelmiş o da. O da öl. Birbirimizi öldürebiliyor muyuz? Kurtarın bizi buradan, kurtarın. Ya buna hiçbir... Ah! Oyunda var da var. Ya bu ne biçim oyun kanka ya. Bence de. Lan ne oluyor? Ekip altına girmişlerdi. Oh, ne oluyor? Fortnite'a ne oldu? Çık. Aa, oyun çok gerçekçi. Neyse. Fizik falan gerçekçi olmuş. Oh! Ya ben zıplama tuşuna basınca niye uçuyorum? Ya bu ne ya?
Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Böyle. Baba ne oluyor? Aa, Among Us. Among Us. Fark etmedim sanmayın dostum. Burada Among Us var. Ben bunları yerleştirip geleyim oğlum. Niye böyle? Evet arkadaşlar hazırladım. Apple'ın nasıl geri döndüğünü hazır. Düşünmeyin. Lan buraları ışınlanmak anladım. Birbirimizle kapışacağız. Ne yapıyorsun? Lan benim belim nasıl kırıldı? Oh. Ya bu ne ya? Lan. Bu kız. Üf. Buldum lan. Kapışacağız. Buldum. Bu yaşıyorum. Bugün öldü değil mi? Ölmedim. Ben kazandım. Gözüm kapalı zaten. Ya kaktüs ne yaptın? Kendisini öldürdü. Çok sevdim. Artık ben bunu oynayacağım. Fortnite'tan daha iyi bu. Kesinlikle Fortnite'tan daha iyi oğlum, çok iyi. Fizikler falan çok iyi. Ya. Aa, öldün mü? Ha tamam, o yüzden konuşmamış. Öldüm ya. Ya ben niye cam adamım? Ya Dragon Fruit nerede ya? Ah. Ya bizimkiler de kapışmamıştır. Bende çünkü can kiti var. Ah. Ya doğru, bir tane hak var. Şöyle yukarı çıkayım. Nasıl yukarı çıktığımı sormayın. Geldim işte. Lan durmuyor bu.
Uçuyorum kanka. Oh. Neyse. En azından bir tane daha var. Tamam. Aa, kapışalım hadi. Hop. Ya. Lan ne yapıyorsun? Ben sadece orada duruyordum. Ama bizimkiler kapışmış. Ben de Oh. Oh, sadece durarak kazanmak çok iyi. Sen öyle san. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Evde iyiymiş ha.